Yani bir baba o kızlarını belki öldürürdü bile. Yani o çocukların doğmasına izin bile vermezdi. Ama burada çocuklar doğuyor. Ve bu çocukların birisinin adı Moab. Moab ne demekmiş? Babamdan demekmiş. Diğerinin adı da Ben Ammi. Küçük kızın doğurduğu Ben Ammi, büyük kızın doğurduğu Moab. Ve o da benim halkım demek. Halkımın çocuğu. Ben Ammi. Ve bunların her bu iki millet Ammonlular ve Moablular. Bunlar yaşamları boyunca Tanrı halkına düşman olarak yaşamışlar. Ve hala da öyle yaşadıklarına inanıyorum, iman ediyorum. Çünkü Tanrı kitabında böyle yazıyor. Bu yüzden de Tanrı onları, yine de onları bakın, yine de onlarla savaşmayın, onları savaşa zorlamayın, yine de onlara zarar vermeyin demiş ama fakat onlar Tanrı halkıyla savaşmaktan, Tanrı halkına zarar vermekten ve Tanrı halkını yok etmekten başka bir şey düşünmemişler. Burada öyle yazıyor. Bu yüzden de yani düşünebiliyor musunuz? Bakın hamur bozulunca ortaya neler çıkıyor. O yüzden de biz hamuru bozmamak için mücadele etmeliyiz. O hamur biziz. O üç ölçek hamur, un biziz. Ve o ölçek un hamur olan biziz. O yüzden de bizim hamurumuzun bozulmaması gerekiyor. Bizim hamurumuz sadece ve sadece Tanrı sözüyle karılmış olması gerekiyor. İsa dedi ki yaşam pınarı benim. Yaşam suyu benim. İşte biz unuz, bizim hamurumuz o suyla karılmalı ve içinde maya olmamalı. İşte maya olmadığı zaman da o zaman yaşamımızda bereket de olur, huzur da olur, her şey olur. Ama eğer mayamız varsa ve mayamız devam ediyorsa işte o zaman hayatımızda çok fazla bir şey olamayacak arkadaşlar. Ben genel anlamda imanlıların arasında gördüğüm şeyler bunlar. Yani geçmiş yaşamlarındaki bazı inanışlardan hala vazgeçememişler. Hala vazgeçememişler. Hala o tür şeylerden korkuyorlar, çekiniyorlar ve rahatsız oluyorlar. Soruyorsun neden? Diyor ki ya ne bileyim öyle yani öyle gördük yani öyle şey yaptık. Biliyorum aslında inanmak lazım değil ama bir ama var. Kendisini alamıyor.
Çünkü o daha hala o mayadan temizlenememiş. Tövbe etmiş, iman etmiş. Buna kesinlikle inanıyorum. Ama bir türlü o mayadan kendisini temizleyememiş. Neden? Çünkü iyice iyice yerleşmiş. Yüreğinin en derinliğine kadar inmiş, yerleşmiş. Ben Rab İsa Mesih'in adıyla sizlere bu Nehemya'nın 13. bölümünü okumak istiyorum. Çok dikkatimi çekmişti. Zaten bu da bu konuyla alakalıydı. Evet, diyor ki o gün Musa'nın kitabını halka okudu Nehemya. Ve kitapta Ammonlularla Moavlıların sonsuza dek Tanrı'nın topluluğuna giremeyeceği yazılıydı. Az önce bahsettim. Amonlular kim? Moavlılar kim? Amonlularla Moavlılar Lut'un kızının doğurduğu iki erkek çocuğun nesli, soyu. Evet. Halkın topluluğuna girmeyecek diyor. Ve halkın topluluğuna girmeyeceği yazılıydı derken bu Nehemya'nın sözü değil ha. Yani Tanrı'nın sözü. Tanrı söylemiş. Tanrı Musa'ya böyle yazdırmış. Demiş ki içinize Amonluları ve Moavlıları sokmayacaksınız. Neden? Nedenini de söylüyor. Evet. Ve çünkü nedenini söylüyor şimdi. Neden girmeyecekmiş? Çünkü onlar İsrail halkına ekmek ve su vermemekle kalmamış, İsraillere lanet okuması için, dikkat edin burası önemli, Baal'a da para vermişler. Ancak Tanrımız laneti kutsamaya çevirdi. Yani biliyorsunuz Baal lanet etmeye istemişti. O kadar uğraşmıştı ama maalesef hep her seferinde de kutsamıştı. Çünkü Tanrı onun dilini o şekilde döndürdü. Evet, İsrail halkı bu yasayı duyunca bütün yabancıları ayrı tutmaya başladı. Tanrımızın